Mehmet Çavuş, Mehmet Çavuş diye bak bağırıyor kumandan.
Dediler biz seni almaya geldik. Maaş bağlayacağız sana.
Ben o hakkı almam. Ben savaştıysam ülkem için savaştım.
Mehmet Çavuş iste demişler. Ne istersen iste. Hep Türkiye'nin sağlığını isteyem demiş. Türkiye'nin sağlığını istedi.
Aşağıda anafartalarda fırka komutanı Mustafa Kemal var demiş.
Hatta Atatürk çağırdı bile o vakit Mehmet Çavuş'u.
Bir de saati vardı. Onların ikisini Atatürk bizzat kendi eliyle verdi bana diyordu yani.
yirmi yedinci Alay düşmanı ilk karşılayan alayımızdır ve yirmi yedinci Alayın üçüncü taburu onuncu bölüğünde görev yapan Bigalı Mehmet Çavuş'umuz Biga'mızın Bahçeli köyündendir.
Benden üç adım önde süngüyü kalktı diyordu.
Onu da ben sordum böyle dedim, dedi ya bu ne böyle sarkıyor burada, böyle bayağı bir yani bir parmak kadar sallanıyordu. O dedi bana dedi o Seddülbahir hatırası dedi.
Değer, çok kuvvetliydi kendisi. Böyle e, pelvan zaten. Vurduğunu yaralanıyor ama vurduğunu vurduğunu kesiyor.
Mehmet Çavuş çok kahraman bir adamdı yani. Cesur bir adamdı.
Helallik için şeker verdi bana. Artık beş kuruşluk mu aldı, on kuruşluk mu neyse şeker getirdi orada hepimize dağıttı.
Beraber kalıyorduk bir odada. Bütün gece rüyasında savaşıyordu. Bütün gece.
Çocuğum dedi, biz bu vatanı böyle kolay almadık dedi.
E, Mehmet Çavuş benim ruhumda çok ayrı yeri olan bir insan. Hayatımda yeri olan bir insan.
Ben onu defnederken de gördüm.